Lina, odasında uyurken aniden parlayan bir ışık tarafından büyülü Selana dünyasına çekilir. Kendini büyülü bir ormanın ortasında bulur ve etrafında parıldayan bitkiler ve garip yaratıklarla karşılaşır. Lina, bu yeni dünyayı keşfetmeye başlar. Bölüm 2. İlk Dostluk. Lina, ormanda kaybolmuşken büyülü güçlere sahip bir tavşan olan Noki ile tanışır. Noki, Lina'ya Selana'da hayatta kalmak için yardımcı olur ve ona yol gösterir. İkisi kısa sürede dost olurlar ve birlikte maceralara atılmaya başlarlar. Bölüm 3. Büyülü Nehir. Lina ve Noki bir nehrin kenarına gelirler. Bu nehir, Selana'nın en büyülü yerlerinden biridir ve suyun altında parlayan taşlar ve balıklar vardır. Lina, bu nehirden büyülü güçler kazanır ve bu güçleri kullanarak Selana'da daha güçlü hale gelir. Bölüm 4. Karanlık Orman. Lina ve Noki, Selana'nın karanlık ve tehlikeli ormanına girerler. Burada onları bekleyen tehlikelerle yüzleşmek zorunda kalırlar. Karanlık ormanda ilerlerken ikili dikkatli ve tedirgin bir şekilde hareket eder. Bölüm 5. Ormanın Koruyucusu. Karanlık ormanda Lina ve Noki, ormanın koruyucusu olan güçlü bir büyücüyle karşılaşırlar. Bu büyücü onlara yardım eder ve ormandaki tehlikelerden korur. Büyücü, Lina'ya Selana'nın sırlarını çözebileceği bir harita verir. Bölüm 6. Gizemli Harita. Büyücüden aldıkları haritayı inceleyen Lina ve Noki, haritanın onları Selana'nın en gizemli yerlerine götüreceğini anlarlar. Haritayı takip ederek ilk durakları olan Kristal Mağara'ya ulaşırlar. Bölüm 7. Kristal Mağara. Lina ve Noki Kristal Mağara'ya girerler. Bu mağara parıldayan kristallerle doludur ve büyülü güçler barındırır. Mağarada ilerlerken Lina ve Noki mağaranın güzelliği karşısında büyülenirler. Bölüm 8. Mağara Canavarı. Kristal mağarada ilerlerken Lina ve Noki büyük bir mağara canavarı ile karşılaşırlar ve onunla savaşmak zorunda kalırlar. İkili, canavarla cesurca savaşarak onu mağaradan uzaklaştırırlar. Bölüm 9. Büyülü Kitap. Lina, kristal mağarada eski bir büyü kitabı bulur. Bu kitap, Selana'nın sırlarını ve büyülü güçleri nasıl kullanacağını öğretir. Lina ve Noki kitabı inceleyerek büyülü güçlerini geliştirirler. Bölüm 10. Gökyüzü Adası. Haritayı takip eden Lina ve Noki, uçan bir ada olan Gökyüzü Adası'na ulaşırlar. Bu ada, Selana'nın en güzel ve büyülü yerlerinden biridir. İkili, adanın büyüleyici manzarası karşısında hayran kalırlar. Bölüm 11. Adanın Sırları. Gökyüzü Adası'nda Lina ve Noki adanın gizemlerini çözmek için yeni dostlar edinir ve adanın sırlarını öğrenirler. Ada sakinleriyle etkileşime geçip eski sembolleri keşfederler. Bölüm 12. Karanlık Prens.
Selana'nın en büyük tehdidi olan Karanlık Prens, Lina ve arkadaşlarının peşine düşer. Lina, Karanlık Prens'e karşı savaşmak zorundadır. İkili, büyük bir çatışmada karşı karşıya gelirler. Bölüm 13: Büyülü Baraj. Lina ve Noki, Selana'nın su kaynağını kontrol eden büyülü bir barajı bulurlar. Bu baraj, Selana'nın doğasını korumak için hayati önem taşır. Lina ve Noki barajı inceleyerek işlevini anlamaya çalışırlar. Bölüm 14: Gizli Geçit. Lina ve Noki büyülü barajın arkasında gizli bir geçit bulurlar. Bu geçit onları Selana'nın bilinmeyen bölgelerine götürür. İkili gizli geçidi keşfederek maceralarına devam ederler. Bölüm 15: Ateş Dağı, Gizli Geçit, Lina ve Noki'yi Selana'nın en tehlikeli yerlerinden biri olan Ateş Dağı'na götürür. Bu dağ lavlar ve ateşle doludur. Lina ve Noki dağın tehlikeleriyle yüzleşmeye hazırlanırlar. Bölüm 16: Ejderha. Ateş Dağı'nda Lina ve Noki büyük bir ejderha ile karşılaşırlar. Bu ejderha Selana'nın en güçlü yaratıklarından biridir. İkili ejderha ile cesurca savaşarak onu mağlup ederler. Bölüm 17: Ejderhanın Kalbi. Lina, ejderha ile savaştıktan sonra onun kalbini kazanır ve ejderha Lina'nın sadık bir dostu olur. Lina, ejderhanın yanında gururla durarak dostluklarını simgeler. Bölüm 18: Büyülü Şehir. Lina ve arkadaşları Selana'nın büyülü şehirlerinden birine ulaşırlar. Bu şehir, büyücülerin ve sihirli yaratıkların yaşadığı bir yerdir. İkili, büyülü şehirdeki manzaralar karşısında hayran kalırlar. Bölüm 19: Son Savaş. Lina ve arkadaşları Karanlık Prens'le büyük bir savaş yaparlar. Bu savaş Selana'nın kaderini belirleyecektir. Lina ve müttefikleri Karanlık Prens'e karşı cesurca savaşırlar. Bölüm 20: Zafer ve Barış. Lina, Karanlık Prens'i yendikten sonra Selana'ya barış getirir. Selana yeniden huzur ve mutluluk içinde yaşamaya başlar. Lina ve arkadaşları zaferlerini kutlayarak Selana'nın halkı tarafından onurlandırılır.